Çünkü biz ne dedik yola çıkarken? Ne aldatan olacağız, ne aldanan olacağız. Değerli arkadaşlarım, on iki Eylül halk oylaması, onun öncesinde ittifak halinde bize muhalefet edenler, bize hakaret edenler, bizi yalan söylemekle itham edenler bugün bütün söylediklerini yuttular ve şu anda mahcup olacaklarına inanmıyorum ama mahcup bir eda ile mahkeme kapısında sıraya girdiler. Şu anda salon dolu ve şöyle bir bini aşkın kişi de mahkemenin önünde orada bu süreci izliyorlar. Bunlar bugün sadece bize değil, millete karşı da kendi tabanlarına karşı da mahcuplar. Bakın bugün bir kez daha anlaşılmıştır ki AK Parti'nin yolu milletin yoludur. AK Parti millete rağmen değil, milletle birlikte, milletle el ele, kol kola, omuz omuza yürüyen bir partidir. Millet bizim için yetmiş beş milyondur değerli arkadaşlarım. Bugün bunu burada bir kez daha ve altını çizerek ifade ediyorum. AK Parti hükümeti yetmiş beş milyonun hükümetidir. Biz yetmiş beş milyon arasında, bu ülkenin fertleri arasında bir ayrıma asla müsaade, asla müsamaha göstermeyeceğiz, etmeyeceğiz. Böyle bir ayrımın yapılmasına da katiyen müsaade etmeyiz. Bu topraklar üzerinde yaşayan her etnik kökenden, her inançtan, her mezhepten insan bu ülkenin birinci sınıf vatandaşıdır. Şimdi bakınız değerli arkadaşlarım. Cumhuriyet Halk Partisi kaybetmenin hem de sürekli kaybetmenin verdiği hırçınlıkla aklı selimi öteleyerek, sağduyuyu saf dışı bırakarak gerçekten son derece tehlikeli, son derece sorumsuz tavırlar içine giriyor. Bunu en son milli eğitimle ilgili yasa sürecinde yaşadık. Dikkat edin, sadece komisyonu, sadece genel kurulu terörize etmediler. Sokakta B D P ile birlikte nümayiş yaptılar. Sokak sokak direniş çağrısında bulundular. Genel kurula silahla girmekten bahsettiler. Bununla tehdit ettiler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu hırçın, bu hazımsız tavrına paralel olarak bazı şehirlerimizde de maalesef hiç arzu etmediğimiz, hiç görmek istemediğimiz manzaralar ortaya çıktı.
Bakın Adıyaman'da bir ay önce yirmi beş evin kapısına bazı işaretlerin konulduğu tespit edildi. Dikkatinizi çekiyorum. yirmi beş evin kapısına işaret konuldu. Peki bir C H P milletvekili, C H P'nin Tunceli milletvekili ne yaptı? iki yüz eve işaret konulduğunu, Adıyaman'da Alevi vatandaşlarımıza ait evlerin işaretlendiğini söyledi. Bunu da internet yoluyla bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya ilan etti. Oysa hadise bambaşka. Sadece yirmi beş eve işaret konulmuş. Bunların tamamı Alevi vatandaşlarımıza ait değil. Üstelik valilik, emniyet müdürlüğü, istihbarat birimleri oradaki Alevi vatandaşlarımızla işbirliği halinde meselenin üzerine gittiler ve hala takipçisiyiz. O andan itibaren konuyu takibime almış durumdayım. Peki ben o Tunceli milletvekiline soruyorum. Ya Allah aşkına sen bu yalanı, bu her tarafı kıvırcıklı yalanı nasıl söyledin? Niye söyledin? Ne adına söyledin? Ne kazanacağını umdun da söyledin? Sen bu tahriki, bu provokasyonu niye yaptın? Tabii hadise böyle bir kışkırtmaya dönüştürülünce ardından İzmir'de, ardından Erzincan'da da benzeri hadiseler yaşandı. Fakat genel başkanın hiç umurunda mı? Değil. İnanın bunlardan keyif alıyor. Bunları görüyoruz. İşte seloteyp bantını, onun o tankını komisyon başkanına, bir profesöre, kendi ifadesiyle bir entelektüele fırlatan grup başkan vekiline adam kalkıp da en ufak bir laf söylemiyor. En ufak bir uyarıda bulunmuyor. Bizden böyle bir şey gördün mü? beş yüz doksan dört gram ağırlığındaki böyle bir şey atıyor. Bundan AK Parti grubundan böyle bir şey gördün mü? Sizin genlerinizde var bu, genlerinizde.